Gazan Han tahta sizin oturmanızı ister.
Var olasın Osman Bey.
Siz de var olasınız Sultan Hazretleri. Eski Hatun, siz de tam vaktinde geldiniz. Var olasınız.
Nicedir bize baş kaldıran hainle bir başınıza mücadele edersiniz Osman Bey. Geç bile kalındı.
Şimdi Osman Bey'le baş başa konuşacağız. Osman Bey, gelesin benimle. Bu tahta dahi Gazan Han sayesinde otururuz Osman Bey. Gayrı bu taht beyhudedir.
Tahtı taht yapan üzerine oturandır. Sultan Hazretleri, biz sizin niyetinizin sahihliğini iyi biliriz.
Gayrı önemi yok. Tahta, tahta oturan kişi de gayrı anlamsızdır.
Ne demek istersiniz Sultan Hazretleri?
Gölgede kalan filizlenemez Osman Bey. Ben ne kadar çabalasam da olmaz. Konya Moğol'un gölgesinde can verecek. Yaşlı ağaç kuru dalını kırmalı ki dibindeki filiz güneş görsün. Biz aynı tohumdanız. Büyümek, yeşermek isteriz. Osman Bey, Konya gayrı senin güneş görmen için çabalayacak.
Sultan Hazretleri.
Hakikat budur Osman Bey. Sana söz verdiğim askerleri, mancınıkları ve dahi bütün silahları tez vakit yola çıkaracağım. Konya'nın gayrı bu güce ihtiyacı yok. Bunu kullanabilecek kudreti de yok.
Sancağı bana mı devredeceksiniz?
Sancak nicedir sendedir Osman Bey. Göz anca görür, dil anca söyler, yürek anca mutmain olur.
Sultan Hazretleri, andolsun ki, andolsun ki Türk'ü hür kılacağım. Türk'ü cihana hakim kılacak nesiller yetiştireceğim. Andolsun ki sancağımızı cihanın en yüksek yerine dikeceğim.
Andın, andımdır Osman Bey. Yolun açık olsun.
Sultanım, Kızıl Elma'nın yolu her daim açıktır. Var olasınız.
Eyvallah.